Sana hangi çiçeği alacağımı bilemedim. Neden dersen? Çünkü senden daha güzelini göremedim. Gül de sensin, lale de sen. Yokluğun, yokluğun gonca güller misali açar dalında. Kasımpatılar gibi solgun yüzün, sarmaşıklar dört yanımda. Bir kenarda gelincik var, bir kenarda gelincik var, ellerimde papatya. Sana nasıl geleceğimi bilemedim. Hayal de sensin, serapta. Yedi verenler koydum sensizliğin adını. Her mevsim buluyorum vuslatımın dalını. Dağ olur umutlarım, dağ olur umutlarım, eksik etmez karını. Hazanım da sensin, boranım da sen.